Türkiye'de ilk defa sahipsiz sokak hayvanları pet kliniklerde tedavi oluyor. Osmaniye Belediyesi ve Osmaniye Veteriner Hekimler Odası'nın yapmış olduğu bu protokol sayesinde de 6 yaşında olduğunu tahmin ettiğimiz bu canımızın sol arka anal kısmında yaklaşık 860 gramlık büyük bir tümörel yapı vardı. Bu tümörel yapı daha öncesinde kesici bir cisim tarafından kesilmiş. Belki birileri kesmiş bilemiyorum ama canımızda yaklaşık bir el avucu kadar büyük bir açık yara vardı, kokuşma vardı. Çok ciddi ızdıraplar içerisindeydi. Anüsün tam altında şekillenen bu yapı canımızın dışkılamasına da ciddi problem yapıyordu ve o bölgenin de dışkıyla birlikte sıvanarak yine enfeksiyona açık bir hale gelmesini sağlıyordu. 22 santimlik bir ensizyonla tümörel yapıyı o bölgeden tamamıyla çekip çıkarttık ve aldık. Elektrokoter marifetiyle yapmış olduğumuz operasyonda kanama da olmadı. Açmış olduğumuz damar yolundan sıvı ve elektrolit dengesinde sağladığımız canımıza acil şifalar diliyoruz.